Yanlış hatırlamıyorsam imsak vaktinin bir ara imsak vaktinin elli dakika erken olduğunu söylerken geçen sene yetmiş dakika erken olduğunu söylediniz. Bu farkın nedeni nedir?
Şimdi kardeşim, bunu mesela şimdi şu günlerde ne yapıyor? Gündüz uzanıyor, gece kısalıyor değil mi? Bakın Kur'an-ı Kerim dünyanın beşik gibi olduğunu bildirir. Şimdi size ezberletilmiş bilgilere terstir. Ama şunu söyleyeyim, astronominin bu bir, o size öğrettikleri bilgi kesinlikle yanlıştır. Yok efendim dünya yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğriymiş. Yok bilmem şuymuş buymuş, neyse o detaya girmeyeceğim. Şimdi Kur'an-ı Kerim dünyayı beşik gibi olarak anlatır. Beşik gibi olduğu için yılda iki kere dik durur. Çünkü beşik bak bir böyle sallanır bir böyle sallanır değil mi? Yılda iki kere dik durur. Bunlar işte yirmi iki Eylül'le yirmi bir Mart günleridir. O gün dik durduğu için güneş ışınları her yere, Kur'an-ı Kerim bunu da söyler yani, her noktaya oranın enlemi kadar açı yaparak vurur. Dolayısıyla şimdi siz sorun bakalım enlemleri neye göre belirlediniz, sorun bakalım bu konunun uzmanlarına. Ama Kur'an-ı Kerim onu bize bildiriyor. Kur'an'da dünya yuvarlak mıymış? Ne yuvarlağı ya? Enlemlerini bile veriyor ya. Yuvarlak dediğin çok basit bir şey. Şimdi ondan sonra diyelim bu tarafa doğru yattığı zaman bu defa güneş buradan vuruyorsa sürekli kutup bölgesinden aşağıya doğru güneşin vurmadığı alanlar oluşur. Onun için güneşi al, al, alma açısı sürekli daralır. Ama bu güneşe, güneşe doğru eğildiği zaman beşik gibi bu defa güneşi alma açısı sürekli artar. Onun için şeyler, açılar arasındaki dakika farkı yazın gündüzleri uzar, işte güneş ışınlarının gelişine göre uzar. Şeylerde e, e, kışın da kısalır şeyle göre, yani gündüzün e, kısalır, gece uzar. Yani onların açılarının sürekli değişmesi sebebiyle yani iki açı arasındaki mesafenin dört dakika olması sadece şeyledir. Mart ve Eylül aylarındadır. Ondan sonra o sürekli değişir. Her gün değiştiği için her gün güneşin batmasıyla yatsı arasındaki vakit ya da imsak arasındaki vakit uzar ya da kısalır. Her gün, her gün değişir. Bu dünyanın beşik gibi olmasından kaynaklanır.
Yoksa işte tamam o zaman o, o gün elli dakikadır elli deriz, bir başka gün yetmiş dakikadır yetmiş deriz yani.